Herkese merhaba. Bugün bayıldığım tariflerden birisi olan hamburgeri evde yapıyoruz. Malum dışarıda artık çok çok pahalı ve biz açıkçası her yeri artık beğenmez olduk. O yüzden evde kendimize göre, ağız tadımıza göre güzelce yapalım dedik. Kıymalı kuşbaşı aldık, onu zırhladık. Daha sonra da dinlenmesi için yarım saatliğine buzdolabına kaldırdık. O arada hemen sosumuzu hazırladık. Sosumuza biz sirke, turşu, acılı mayonez, hardal ve de trüflü acı sos ekledik. Daha sonra dinlenmiş köftelerimizi kızdırdığımız yağın üzerine top halinde bıraktık. Yağlı kağıtla üzerine tencereyle e, ezdik. İstediğiniz aparatı kullanabilirsiniz. Daha sonra da bu aşamada üzerine tuz ve karabiber ekledik. Başka hiçbir şeye gerçekten gerek yok. Çok lezzetli oluyor. Sonrasında da üzerine zaten cheddar'ımızı ekliyoruz. Ekmekleri ben bu sefer hazır aldım. Normalde kendim yapıyordum. Biraz daha lezzetli olması için üzerine biraz tereyağı ekledim. Tavada biraz kızarttıktan sonra da hazırladığım sosu üzerine ekledim ve etlerle birlikte buluşturdum. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki sulu sulu hem de mis gibi oluyor. Bence siz de mutlaka artık evde kendiniz yapın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.